Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlangıç seviyesinde yeni gramer konularını öğreneceğiz arkadaşlar. otuz dokuzuncu ünite I am, I don't. Bunları daha önce öğrenmiştik arkadaşlar. Şimdi değişik uygulamalarla, değişik örneklerle çoğaltarak arkadaşlar, örnekleri çoğaltarak bunları pekiştirmeye çalışıyoruz. Başlangıç seviyesinde bir kitap olduğu için arkadaşlar bunları sık sık karşınıza getirerek pekiştirmeli öğretiyor arkadaşlar. Onun için bunları siz de konuşmalarınızı veya yazı yazmalarınızı veya örnekler vermelerinize yansıtabilirsiniz. I am not tired. Ben yorgun değilim. I am. Ben ise yorgunum demenin kısa bir halidir arkadaşlar. I am. Do you like tea? Çaydan hoşlanır mısın? No, I don't. Hayır, hoşlanmam. Yes, I do. Evet, hoşlanırım. She isn't tired, but he is. O yorgun değil fakat erkek için kullanıyor. He is. Evet, fakat o yorgun. Burada he is derken arkadaşlar aslında he is tired diyoruz. Yani o yorgun manasında kullanıyoruz. He likes tea but he, she doesn't. Erkek olan çaydan hoşlanır fakat kız olan çaydan hoşlanmaz. Burada e, o kalıpları görüyoruz arkadaşlar. She doesn't derken e, kısaltılmış halinde kullanılmış ama aslında she doesn't like tea demek istiyor. Yani çaydan hoşlanmıyor gibi. Şimdi arkadaşlar e, fiilleri kullandığımız yerlere e, yardımcı fiillerin neler olduğunu görelim. Am, is, are olduğunu biliyorduk. Was, were geçmiş halde olduğunu biliyorduk. Have, has olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Do, does, did, can, will, might, must. Bunları örneklerde görmüştük. Şimdi şu örnekleri çoğaltıyoruz arkadaşlar. I haven't got a car but my sister has. Benim bir arabam yok fakat kız kardeşimin var. Please help me. Lütfen bana yardım et. I am sorry. I cannot. Özür dilerim. Yardım edemem. Are you tired? Yorgun musun? I was. Yorgundum. But I am not now. Fakat şimdi değilim. Bunlar kısa cümlelerle kullanılıyor arkadaşlar. Aslında I was tired but I am not tired now demek istiyor. Do you think Anne will phone this evening? Anne'in bu akşam telefon edeceğini düşünüyor musun? She might. She might phone. Edebilir. Yani telefon edebilir. Are you going now? Şimdi gidiyor musun? Yes, I am afraid. I must. Korkarım. Gitmek zorundayım. Veya üzgünüm. Korkarım değil de üzgünüm demek istiyor burada aslında. Üzgünüm, gitmek zorundayım. Ama hani e, özellikle filmlerde çok çıkar. I am afraid I must. Yani korkarım, gitmek zorundayım. Bu da kullanılır. Ama üzgünüm de diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar she isn't tired but he is derken ee, o yorgun değil. Yani kız için yorgun değil derken erkek için o yorgundur diyoruz ya. Bunun he is'i kısaltılmış halde kullanamayız. Yani he apostrof s şeklinde kullanamayız. Kısa hallerde açık yazmak zorundayız. He is. Çünkü apostrof halinde he s farklı anlamlara da geliyor. Yani burada konumuzla alakalı olmadığı için onlara çok girmeye gerek yok. Uzatmaya gerek yok lafı yani. He is'i apostroflu kullanamıyoruz. Onu bilelim ama çok ufak bir ayrıntıdır bu. My sister has got a car but I haven't. Benim kız kardeşimin bir arabası var. Fakat ee, benim yok. Hani olumlu cümleleri kısa keserken he is gibi onu apostrofla ayıramıyorduk ya. Olumsuzlarda böyle apostrofla e, kısa kesebiliyoruz arkadaşlar. I haven't gibi. But I haven't yani benim yok derken. Are you and Jim working tomorrow? And e, sen ve Jim yarın çalışıyor musunuz? I am but Jim isn't. Ben çalışıyorum fakat Jim çalışmıyor. Are you tired? Yorgun musun? Yes, I am. No, I am not gibi kısa örnekler verebiliriz arkadaşlar. Yani yes I am derken burada e, şey kullanmıyorduk. Ne kullanmıyorduk arkadaşlar? Apostroflu kısa kesme kullanmıyorduk. Fakat olumsuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar no I am not diyebiliyoruz yani. Ama bu e, çok kafanıza takılacak bir şey değildir arkadaşlar. Bunu böyle kısaca bilin geçin. Yani anlamanıza çok fayda e, ve zarar ettirecek bir konu değildir. Önemli olan anlamayı geliştirmek şu seviyede. Buna dikkat edin arkadaşlar. Çok detayları sonra ileride e, biraz anlamanız geliştikten sonra, anlama becerileriniz arttıktan sonra yoğunlaşmanıza fayda var. Will Alan be here tomorrow? Alan yarın burada olacak mı? Yes, he will. Evet, olacak. No, he won't. Hayır, olmayacak. Is there a bus to the airport? Havaalanına otobüs var mı? Güzel bir kalıp görüyoruz arkadaşlar. A bus to the airport. Havaalanına bir otobüs. Yes, there is. Evet var. No, there isn't. Hayır yok. I don't like hot weather, but Sue does. Ben sıcak havadan hoşlanmam fakat Sue hoşlanır. Sue likes hot weather. Sue sıcak havadan hoşlanır. Sue works hard but I don't. Sue sıkı çalışır, yoğun çalışır but I don't. Fakat ben çalışmam. I don't work hard. Ben sıkı çalışmam. Do you enjoy your work? İşinden hoşlanıyor musun? Yes, I do. Evet, hoşlanıyorum.
Şimdi past'la alakalı örnekleri e, tekrar görelim arkadaşlar. Did you and John enjoy the film? Sen ve John filmden hoşlanıyor musun? I did, but John didn't. Hoşlandın mı? Ee, ben hoşlandım fakat John hoşlanmadı. I enjoyed it, but John didn't enjoy it. Ben hoşlandım fakat John filmden hoşlanmadı. I enjoyed the film. Ben filmden hoşlandım. I did too. Ben de hoşlandım. Kısa halidir arkadaşlar. I enjoyed it too. Ben de ondan hoşlandım. Did it rain yesterday? Dün yağmur yağdı mı? No, it didn't. Hayır, yağmadı. Şimdi arkadaşlar bu örneklerimizi çoğalttıktan sonra kırkıncı ünitede have you, are you, don't you kullanımlarını görelim arkadaşlar. Bunları daha önceden görmüştük dediğim gibi, pekiştiriyoruz şu anda. I have bought a new car. Ben yeni bir araba almış durumdayım. Oh, have you? Öyle mi? I am writing a book. Ben bir kitap yazıyorum. Are you really? Gerçekten mi? What about? Ne hakkında? I don't like George. Ben George'dan hoşlanmıyorum. Don't you? Öyle mi? Why not? Neden? You are late. Geç kaldın. Oh, am I? Öyle mi? I am sorry. Özür dilerim. Burada arkadaşlar işte am I diyoruz ya arkadaşlar. Oh, am I? Öyle mi? Manasına geliyor arkadaşlar. Ee, geç kaldın. Am I? Öyle mi? Yani bunlara e, biz tag questions diyoruz arkadaşlar. Yani şey gramer kalıbı olarak aklınızın bir kenarında bulunsun arkadaşlar. Tag questions dediğimiz zaman am I gibi kısa sorularda deniyor arkadaşlar. Öyle mi gibi kullanılır arkadaşlar. I was ill last week. Geçen hafta hastaydım. Were you? Öyle mi? I didn't know that. Bunu bilmiyordum. It is raining again. Tekrar yağmur yağıyor. Is it? Öyle mi? It was sunny ten minutes ago. on dakika önce e, güneşliydi. There is a letter for you. Senin için bir mektup var. Is there? Öyle mi? Where is it? Nerede? Şimdi bu tag questions'ları nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? There is a letter for you ile alakalı olduğu için tag question hali de, yani kısa soru hali de is there şeklinde olur. There is, is there. Bill cannot drive. Bill araba süremez. Can he? Can't he? Öyle mi? I didn't know that. Bunu bilmiyordum. I am not hungry. Ben aç değilim. Aren't you? I am. Öyle mi? Ben açım. Sue isn't at work today. Sue bugün işte yoktu. Isn't she? Öyle mi? Is she ill? Hasta mı?
Şimdi arkadaşlar, e, I speak four languages. Ben dört dil konuşurum. Do you? Öyle mi? I speak'in soru hali nedir arkadaşlar? Do you gibi. Which ones? Hangileri? Tom doesn't eat meat. Tom et yemez. Doesn't he? Öyle mi? Does he eat fish? O balık yer mi? Linda got married last week. Linda geçen hafta evlendi. Did she really? Did she really? Öyle mi? Gerçekten mi? Gibi arkadaşlar. Şimdi question tags'lerde örneklerimizi çoğaltıyoruz arkadaşlar. Bunların örneklerini söylerken de arkadaşlar have you, is it, can't she gibi e, çoğaltabiliriz arkadaşlar örnekleri. Pozitif e, cümlelerde question hali, tag question hali arkadaşlar olumsuz oluyordu. E, olumsuz cümlenin tag question hali ise olumlu oluyor. Mesela örneklerde görelim. It is a beautiful day, isn't it? It is, isn't it gibi. O güzel bir hava, öyle değil mi? Öyle değil mi derken kullanıyoruz arkadaşlar. Sally lives in London. Sally Londra'da yaşamaktadır. Doesn't she? Öyle değil mi? Derken bu şekilde kullanıyoruz. You closed the window. Pencereyi kapattın. Didn't you? Kapatmadın mı? Öyle değil mi? Manasında kullanılır. Those shoes are nice. Bu e, ayakkabılar güzel. Aren't they? Öyle değil mi? Güzel değil mi? Manasında kullanılıyor. Tom will be here soon. Tom yakın zamanda burada olacak. Won't he? Öyle değil mi? Burada olmayacak mı? Cevapları ise arkadaşlar yes, it is lovely. Evet, gayet sevimli. Yes, that's right. Evet, doğru. Bu doğru. Yes, I think so. Ben de öyle düşünüyorum. I think so güzel bir kalıptır arkadaşlar. Ben de öyle düşünüyorum demektir. Yes, very nice. Evet, gayet iyi. Yes, probably. Ee, evet, muhtemelen. Şimdi pozitifin negatife nasıl döndüğünü görelim arkadaşlar. That isn't your car, is it? Bu araba senin değil, öyle değil mi? Öyle mi? That isn't your car. Bu araba senin değil. Öyle mi? Yani bu araba senin mi? Diye söylemek için kullanılır. Kısaltılmış bir yöntemdir. Bu güzel bir gramer konusudur arkadaşlar. Ee, aşırı sıklıkla kullanılmasa da ama yoğunlukla kullanılır arkadaşlar. Yani bunları öğrenmenize fayda var. You haven't met my mother. Benim annemle tanışmadın. Have you? Öyle mi? Tanıştın mı?
Sally, yani vurgulamak için, onay almak için sorulur bu. Yani cevap bekler sizden. Sally doesn't smoke. Sally e, sigara içmez. İçer mi? Does she? E, yani bir onay bekliyor. Onay beklemek için yapılan bir soru şeklidir arkadaşlar. You won't be late. Geç kalmadın. Will you? Öyle mi? No, my car is white. Yani cevaplarını da gördüğüm zaman arkadaşlar. No, my car is white. Benim arabam beyaz. No, I haven't. Hayır, öyle değil. No, she doesn't. Hayır, öyle değil. No, I am never late. Hayır, ben hiç geç kalmam gibi cevapları da görebiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gene yeni gramer konuları öğrendik arkadaşlar. Bunları okuduğunuz parçalarda, hikayelerde çok sık rastlayacaksınız. Özellikle konuşmalarınızda e, Türkçe'de olduğu gibi bu örnekleri de çoğaltmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bunları da kullanacaksınız. E, mümkün olduğu kadar farklı tarzlar kullanmaya çalışın. Yani farklı modeller kullanın, farklı e, öğrendiğiniz yeni konuları e, konuşmalarınıza yansıtmaya çalışın arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlanırsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.